Sevgili dostlar merhaba. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü yani O E C D bir rapor açıkladı, bir değerlendirme açıkladı ve O E C D dedi ki Amerika'nın ithalata uyguladığı daha yüksek tarifelerin ekonomik büyümeyi yavaşlatması kaçınılmaz ve enflasyonu da dünya çapında daha yukarılara itmesi bekleniyor. O E C D gelişmiş ülkelerin daha ziyade üyesi olduğu bir topluluk biliyorsunuz. Türkiye'de bunun üyesi ve O E C D ekonomi alanında uzmanlaşmış bir örgüt. Gümrük tarifelerinde olası artışların bu zararı daha da derinleştirmesini bekliyor O E C D. Yani Trump'ın gelmesiyle birlikte bir gümrük savaşı başladı, ticaret savaşı başladı. Amerika, Kanada'ya, Meksika'ya, Çin'e gümrük vergilerini artırdı. Bunun üzerine Çin de artırdı. Eli armut toplamıyor hani derler ya. Aynı şekilde Kanada ve Meksika'da bir takım ürünlerde Amerika'ya dönük yeni gümrük vergileri getirdi ve getirecek. Ama Amerika durmuyor. Trump diyor ki onlar ne kadar bana gümrük vergisi uygularsa ben misliyle buna karşılık veririm. Amerika'ya karşı durulmaz. Ben size yüzde on diyorsam susacaksınız, bekleyeceksiniz. Siz de yüzde on artırıyorsanız ben bu, bu sefer yüzde yirmi artırırım diyor. Bir inatlaşma söz konusu. O E C D uzmanları ise dünya ekonomisi için oldukça endişeli. Çünkü bu inatlaşmanın, ticaret savaşlarının enflasyonu küresel çapta yükseltmesi bekleniyor. Ekonomileri ise küçültmese bile büyüme hızlarını düşürmesi bekleniyor. Ancak bu işin sonunda daralma da söz konusu. Sadece büyümeden taviz değil, ekonomilerin daralması, durgunluğa, resesyona girmesi de mümkün. Pazartesi günü yayınlanan üç aylık raporunda O E C D bu yıl ve gelecek yıl için dünyanın en büyük ekonomilerinin büyük bir kısmında büyüme tahminlerini düşürmek zorunda kaldı. Bu, e, hesaplamalarda başlıca istisnalar ise Çin, Arjantin ve Türkiye oldu. O E C D Türkiye'nin, Çin'in ve Arjantin'in büyüme tahminini dünyanın geri kalanının aksine düşürmedi, sabit tuttu veya artırdı. En büyük düşüşler Amerika Birleşik Devletleri ile en yoğun şekilde ticaret yapan ve ihracatlarında önemli ölçüde daha yüksek engellerle karşılaşan veya karşılaşacak olan ekonomiler içinde. O E C D Meksika ekonomisinin bu yıl yüzde bir virgül üç ve iki bin yirmi altı yılında sadece yüzde sıfır virgül altı büyümesini bekliyor. Kurum Meksika ekonomisi için daha önce yüzde bir virgül iki ve iki virgül sekiz büyüme tahmin etmişti. Bunun anlamı Trump nedeniyle Meksika'da ekonomik büyümenin çok sert bir şekilde düşebileceği, halkın fakirleşebileceği, ticaret alanının daralabileceği. O E C D, Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer komşusu Kanada için ise daha önce yüzde ikilik genişleme tahmininde bulunmuşken şimdi hem iki bin yirmi beş yılı için hem de iki bin yirmi altı yılları için sadece sıfır virgül yedi büyüme bekliyor.
yüzde iki iken büyüme yüzde sıfır virgül yediye düşecek diyor tahmin olarak. Yani Kanada ekonomisinde büyüme tahminleri yarı yarıyadan bile daha sert bir şekilde düşmüş oldu. O E C D, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin bu yıl muhtemelen yüzde iki virgül iki ve gelecek yıl ise yüzde bir virgül altı büyümesini bekliyor. Daha önce bu oranlar yüzde iki virgül dört ve yüzde iki virgül bir büyüme şeklindeydi. Bunun anlamı Trump sadece ticaret ortaklarının ekonomik büyümesine değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik büyümesine de çok sert bir darbe vuracak. O E C D'nin baş ekonomisti Alvaro Pereira tüm kürede, tüm gezegende çok yüksek ticaret ve ekonomik politika belirsizliği görüyoruz. Ve bu durum ekonomilere güven üzerinde zaten olumsuz bir etki yaratıyor. Neredeyse her ülke için büyüme tahminlerimizi düşürmek zorunda kaldık diyor. O E C D iki bin yirmi beş yılı için küresel ekonomide yüzde üç virgül üçlük bir büyüme öngörürken Trump etkisiyle bu tahminini yüzde üç virgül üçten yüzde üç virgül bire geri çekmek zorunda kaldı. O E C D önümüzdeki yıl içinde yüzde üç virgül üç büyüme tahmin ediyordu. Ne var ki bu tahminini de yüzde üçe kadar düşürdü. Eğer ticaret savaşları sertleşirse, inatlaşma yükselerek devam ederse ve yükselen tarifeler bir şeyleri tetiklerse, şu anda öngörülemeyen bir takım olumsuzlukları tetikler ise bu tahminler çok daha aşağı düşebilir, gerçekleşmeler çok daha alt düzeylerde olabilir. O E C D'nin hesaplamaları Kanada ve Meksika'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tüm mallara önümüzdeki ay yüzde yirmi beş gümrük uygulaması ve Çin ithalatına yüzde yirmilik vergilerin sabit kalacağı varsayımına dayanıyor. Eğer karşılıklı artışlar sürerse O E C D tahminleri daha da düşecek. Ancak yakın gelecekte tarifelerde artışlar olması muhtemel. Yani kötü senaryo, olumsuz senaryo büyük ihtimalle gerçekleşecek gibi görünüyor. A B D Başkanı Trump, Amerika ürünlerine tarife uygulayan veya başka ticaret engelleri koyan herhangi bir ticaret ortağına daha yüksek vergiler uygulamakla tehdit etti biliyorsunuz. Bunu basın önünde açıkladı ve yeni artışların duyurusunun iki Nisan'da yapılması bekleniyor. Yaklaşık on gün sonra, iki hafta sonra yaklaşık yapılması bekleniyor. O E C D yeni artışların küresel büyüme görünümüne ve Amerika Birleşik Devletleri beklentilerine çok daha fazla zarar vereceğini söylüyor. O E C D hesaplamalarına göre gümrük tarifelerindeki her on puanlık artış iki bin yirmi altı yılında dünya ekonomilerinde yüzde sıfır nokta üç oranında bir düşüşe karşılık gelecek, bir düşüşe tekabül edecek. O E C D tüketici enflasyonundaki hızlı artışla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçek gelirin Yani satın alma gücünün üç yıl içerisinde yüzde bir virgül yirmi beş kadar düşmesini öngörüyor. Bunun parasal karşılığı ise her Amerikan hanesi için bin altı yüz dolar. Başka bir deyişle her bir Amerikan hanesi üç yılda satın alma gücünün en az bin altı yüz dolarını yüksek gümrükler, enflasyon ve diğer etkenler nedeniyle, kısacası Trump nedeniyle kaybetmiş olacak. Her evde bin altı yüz dolar. Bu da ortalama rakam. Bazılarında daha yüksek olacak bu rakam tabii ki. Trump başka ülkelere ek gümrükler koyarak hükümet bütçesine büyük gelirler sağlamayı umuyordu. Onun hesabına göre Çin'e konulacak vergi, Kanada'ya konulacak vergi milyarlarca doları Amerikan hükümetinin kasasına getirecekti. O E C D gümrüklerden hükümetin kasasına ilave gelir akacağını, bunu kabul ediyor. Ancak daha düşük gelirler, ekonomideki yavaşlama ve diğer aksaklıklar nedeniyle hükümetin birçok gelirini de kaybedeceğini söylüyor. Bu nedenle oluşan açıkları kapatmak için ek gelir kaynaklarına, ek vergilere ihtiyaç duyacak Trump yönetimi. Enflasyondaki artış, piyasalardaki yavaşlama ve faizlerde beklenmedik artışlar Amerikan tüketicisinin ve devlet kasasının daha fazla zarar görmesine neden olabilir. Gümrük savaşları bu haliyle kalsa bile tüm dünyada enflasyon bir şekilde artacak. Dünyanın en büyük ekonomilerinde enflasyonun üçte biri civarında daha fazla artış olması bekleniyor. Bu da merkez bankalarını önlem almaya itecek. Ki büyüme üzerinde bunun başka bir yük daha oluşturması bekleniyor. Bu yüklerin başında faiz artışları ve piyasaların daha zor borçlanması geliyor. Daha zor borçlanan fabrikalar, işletmeler elbette işlerini daha yavaş büyütebilecekler veya büyütemeyecekler. Bu yıl herkesin gözü her zaman olduğu gibi Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in, Federal Reserve'ın üzerinde olacak. O E C D, Fed'in iki bin yirmi altı yılına kadar faizleri yüzde dört virgül yirmi beş ile yüzde dört virgül elli arasında tutmasını bekliyor. Oysa ki Trump faizlerin hızla düşmesini talep ediyordu. Bir yandan faizler düşsün, oradan ekonomi rahatlasın, canlansın, diğer taraftan da gümrüklerden para bize aksın. Aslında Trump'ın istediği birbirinin iki zıt gelişme. Çünkü Trump'ın aldığı o gümrük vergilerini artırma kararı enflasyonu artırıyor, ekonomiyi yavaşlatıyor. Bu da enflasyonun artmasıyla birlikte faizlerin artmasına neden oluyor. Trump atmış olduğu bu gümrük, e, vergilerini artırma kararıyla kazandığından daha fazlasını büyük ihtimalle kaybedecek. Çünkü O E C D'nin bir önceki Fed faizleri tahmini yüzde üç virgül yirmi beş ile üç virgül elli arasındaydı. Yeni tahminini Fed'in faizleri dört virgül yirmi beş ile dört virgül elli arasında tutmasını bekliyor O E C D. Yani Amerikan Merkez Bankası Trump gelmeseydi, Biden mesela devam etseydi veyahut da işte Kamala Harris seçilmiş olsaydı büyük ihtimalle Amerikan Merkez Bankası faizleri üç virgül yirmi beş seviyesine kadar düşürecekti. En fazla üç nokta elli. Ama şu anda Amerikan Merkez Bankası'nın en iyimser tahminlerle faizleri dört yirmi beş dört elli arasına çekmesi bekleniyor. Yani tahminler bir puan yukarı çıkmış durumda. Fed'in bu yönde davranması piyasalara ve gelişmekte olan ülkelere ayrı bir yük getirecek. Tüm bunlar doları da artırabilir ve Amerikan ihracatçısına ekstra yükler getirebilir. Amerikan ticaret açığının yüksek kalmasına neden olabilir. Bu da demek oluyor ki Trump hem, e, ticaret açığını kapatamayacak hem de içeride elindeki kaynaklardan yoksun kalacak. O E C D Avrupa içinde büyüme tahminlerini düşürdü. Bu hesaplamalara tabii Almanya'nın en son aldığı karar dahil değil. Salı günü Almanya Meclisi Alman hükümetinin borçlanma limitlerini artıran yüz milyarlarca euroluk yeni harcama yapabilmesine imkan sağlayan bir karara imza attı. Almanya'da anayasa değişiyor ve Almanya'nın harcama şeklinde büyük bir değişiklik oluyor. Bu nedenle Almanya ve Avrupa'nın görünümü değişebilir. O E C D bu hesaplamaları yaparken bunları dikkate almadı. Henüz karar çünkü belli değildi. Şu haliyle Trump'ın vergileri Avrupa'ya ve Almanya'ya da çok büyük yükler getiriyor. Eğer Almanya'nın harcama politikasındaki değişiklik görünümü değiştirmezse Avrupa Birliği ülkelerinin büyümesinde de yine düşüş beklenebilir. Almanya biliyorsunuz birkaç yıldır sürekli olarak gerileme gösteriyor. Alman ekonomisi büyüyemiyor. Eğer yeni önlemler de işe yaramazsa Trump Alman ekonomisine çok ağır bir darbe vurmuş olabilir. En büyük darbeyi belki de Alman ekonomisine vurmuş olabilir. Amerika ve Avrupa için oldukça kasvetli öngörüler getiren O E C D, Çin için ise büyüme tahminlerini yüzde dört virgül yediden yüzde dört virgül sekize çıkardı. Bunun temel nedeni olarak ise Çin hükümetinin aldığı tedbirler ve kararlılık gösterildi. Evet, yani program boyunca sürekli rakamlardan bahsettik. O nedenle şöyle anlaşılır kısa bir özet geçelim isterseniz. Trump'ın gümrük vergileri artırmasıyla birlikte diğer ülkelerde gümrük vergilerini artırıyor. Gümrük vergisi nedir? Bir ülke bir ülkeye mal satıyor. O mala kapıda ilave alıcı ülke vergi koyuyor. Tabii ki bu durum hem malı üretene yük getiriyor hem de tüketiciye yük getiriyor. Tüketicinin alacağı ürünün, malın fiyatı mesela on lirayken on iki liraya çıkıyor, on üç liraya çıkıyor. Buna da biz enflasyon diyoruz. Yani fiyat artışına neden oluyor. Trump aldığı kararlarla öylesine Büyük bir değişikliğe yol açtı ki bütün dünya ekonomileri sarsıntıya uğradı, uğrayacak. Yani iki bin yirmi beş yılı Trump'a uyum yılı gibi geçecek. Kanada'sından Meksika'sına, Çin'e, Avrupa Birliği'ne bu saydığımız ülkeler dünyanın en büyük ihracatçı, ithalatçı ülkeleri arasında. Bunlardaki değişiklik Türkiye'de dahil olmak üzere bütün dünyayı olumlu veya olumsuz etkileyecek. Ama şu an görünen o ki olumsuz etkileyecek. Ticarette bir daralma olacak, fiyatlarda bir artış, enflasyonda bir artış olacak. Ve faizlerdeki artışla birlikte Amerikan Merkez Bankası'nın alacağı kararlarla bütün dünya etkilenecek. Niçin? Çünkü hepimiz dolar kullanıyoruz. Doların değeri artarsa, dolara uygulanan faiz artarsa mesela Türkiye'deki dolarların bir kısmı Amerika'ya geri kaçabilir. Sadece Türkiye değil, bütün dünya için bunu söyleyebiliyoruz. Önümüzdeki günler belirsizlikle şu anda malul ve O E C D gibi, I M F gibi, Dünya Bankası gibi kuruluşlar tahminde bulunmakta zorlanıyorlar. Fakat hepsinin ortak mutabık kaldığı nokta dünya ekonomisinin geçen yıla göre, önceki yıllara göre daha düşük hızlarda büyüyeceği ve bazı bölgelerde daralmaların olacağı. Evet, bugün siyasi ekonomi konuştuk. Trump kararlarının dünya ekonomisine etkilerini konuştuk. Konuyla ilgili yorumlarınızı, mesajlarınızı lütfen videonun altına bırakmayı unutmayın. Eğer abone olmamışsanız bu kanalımıza da abone olursanız daha sık görüşme imkanı buluruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.